Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zaman sonra yapmış olduğum günlük temizliğimi paylaşmak istiyorum. Bu temizlik yaklaşık olarak benim sekiz saat zamanımı aldı. Nasıl bu kadar fırsat yarattım derseniz, oğlum uyudu. Daha sonra eşim birazcık ilgilendi. Onun sonrasında da bahçeye indiği zaman bebek bana böyle bir fırsat oldu. Ben de evimin bütün işlerini hallettim. Bu videoyu böyle hızlandırarak çekmek istedim. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Eğer ki beğendiyseniz her zamanki gibi videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Size iyi seyirler dilerim. Şunu da söyleyeyim sizlere, video tamamen sessiz ilerlemiyor. Aralarda benim de konuşmalarımı göreceksiniz. Böyle bilgilendirme amaçlı ya da çok sorduğunuz soruların cevaplarını da videonun içerisinde bilgilendirdim.
Ortalığı güzel bir şekilde toparladım. Size bir de bu kısmı göstermek istiyorum. Hatırlarsanız burası çok kalabalıktı. Eldivenlerim, her şeyim buradaydı. Ve burayı ben boşalttım. Şu anda çok daha ferah olduğunu düşünüyorum. Hatta bunları da aşağıya koyabilirim diye düşünüyorum ama günlük sık sık kullandığım için en azından şimdilik bunlar gözüme batmıyor. Burada dursun dedim. Bu cif krem, bu da bulaşık deterjanı. Akşam için yemeğim yok. Şimdi onu halledeyim diyorum. Daha sonra yine temizliğe devam ederiz. Her videomun altında hangi bulaşık deterjanı kullanıyorsun diye soranlarınız oluyor. Turmepa'yı kullanıyorum. Açıkçası memnun olup olmadığım konusunda daha emin değilim. Birkaç deneme daha yapacağım. Ondan sonra size fikirlerimi söyleyeceğim. Ben bundan yirmi beş mililitre kadar koyuyorum makineye. Zaten üzerinde de yirmi beş ile otuz beş arası yazıyor. Çok kirli olduğu zaman bulaşıklarımı otuz beş koyuyorum ama çok nadir oluyor. Bu arada dün video çekmedim ama birkaç temizlik daha yaptım. Eldivenimi tekrar buraya aldım. Burada bardakları yıkamak için eğer ki elde yıkayacaksam onun için süngerim. Daha sonra böyle telim var. Bu tencerelerde kullandığım şişe fırçam. Aşağıda da böyle bulaşık deterjanlarım, bulaşık makinesi tuzları, domestos. Bir de yan tarafı da temizledim. Çok fazla bir değişiklik yapmadım burada zaten. Yağlarım her zaman biliyorsunuz buradaydı. Bu yağdanlıklarım Tupper'dan. Böyle düzenleyici kullanıyorum ki dolabın içerisi batmasın. Burada da böyle kahvaltıda tükettiğimiz yiyecekler. Arkada da sirkelerim var. Bu rafı buraya aldım. Bunlar lavabonun altındaydı. Burada da yedek parçalar var. Böyle eldivenlerim, çöp poşetlerim.
Bulaşık süngeri, bulaşık telleri, onları da buraya koydum. Burada da gayet düzenli oldu. Bunun altında ise böyle güveçlerim, kek kalıplarım, küçük olanlar, kurabiye kalıpları, onları koydum. Bir de arkada küçük bir havanım var sadece. Dün bir de buzdolabını temizledim. Her zamanki gibi üst kısımda böyle kahvaltılıklarım. Burada kavanozlar, birazcık dolap boş, eksikliklerimiz var. Sebzeleri, meyveleri de artık balkona koyduğum için buzdolabında daha fazla yer var. Tabii havalar ısındıktan sonra mecbur içeriye alacağım onları da. Eşim bu ara yumurta yemediği için <laughs> o yüzden burası boş. Ben de böyle soda şişelerini, soğuk kahveyi falan koydum oraya.
Size şimdi orkidelerimi göstereceğim. Biliyorsunuz normalde bu salondaydı ama hepsinin böyle çiçekleri solmuştu ve bunlar şimdi kamera odaklasın. Gördüğünüz gibi yeni böyle dallar geliyor. Hepsinde böyle neredeyse çiçeği var. Sadece bunlarda maalesef ki böyle bir ölme hissediyorum. Tam olarak da emin değilim. Gördüğünüz gibi dalın bir tanesi zaten kurumuş. Bir tanesi de böyle artık kurumak üzere. Bu da aynı şekilde, bu bayağı bir kurumuş. Sizce bunları atmalı mıyım yoksa gerçekten ümit var mı? Kökleri de kötü. Yani kökleri de bence gitmiş durumda. Bununla ilgili yazarsanız çok sevinirim. Bu bir tane orkidem de daldan ayırdığım orkide böyle. Bu da tuttu yani şu anda yeşil ama çiçek verir mi şu anda emin değilim. Bir tane daha var mesela ayırmıştım, o çiçek verdi. Ama daha çok küçük yani verip vermeyeceğine emin değilim ama bunlar çok güzel ya. Gör, görüyor musunuz? Böyle küçük küçük yaprakları var ve burada da orkide çiçekleri.
Sinan bakayım sana. Ay. <laughs> Videonun sonuna gelmeye başladık. Yavaş yavaş sizlerle de kapanışı yapayım istedim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.